Gözün alabildiğine uzanan karpuz tarlaları. Silivri'de şimdi meşhur karpuzun hasat zamanı. Susuz yetişen bu karpuz lezzetiyle herkesin beğenisini kazanıyor. KANALD ekibinin karpuz hasatından izlenimlerini getirelim ekrana.
Karpuz diyarına hoş geldiniz.
Türkiye'nin en lezzetli karpuzu Silivri karpuzu.
Karpuza değecek yok, en birinci.
Kütür yaptı.
Karpuz mevsimi bitti derken Trakya karpuzu devreye giriyor. Damaklar şenleniyor. Suyu akıyor bu karpuzun.
Evet, evet, çok sulu gerçekten ve çok lezzetli.
Herkes karpuzdan da öteye diyor.
İstanbul'un yanı başındayız. Silivri Kadıköy'deyiz. Karpuz tarlaları bulduk. Bakın karpuz var, toprak var ama sulama kanalları yok. Orası Silivri'nin Kadıköy mahallesi, İstanbul'un en büyük karpuz üreticisi. Denizden yüz yetmiş metre yüksekte susuz yetişen, lezzetiyle nam salan karpuzuyla meşhur. Değil mi?
Tepede ve her sabah çiğ yağmur gibi çiğ yağıyor. Onun için tatlı.
İstanbullu kar görmeye dursun, yanı başındaki o köyde kışın kar yerden kalkmıyor. Yazınsa her sabah yağmur gibi çiğ oluşuyor. Karpuzu da o çiğ büyütüyor.
İçi böyle hem sıkı hem lezzetli hem de böyle bu kütür sesini her bıçak vuruşta duyarsınız.
Mehmet Bey'i durduramıyoruz, kesiyor karpuzları. Kütür kütür.
Adana karpuzu değil, Kadıköy karpuzu.
Mayıs'ta ekiliyor, yaz sonu ilk hasat yapılıyor. Ekim ayında bile sofralara geliyor. Bu karpuzun adına festivaller düzenleniyor. Tanışsınlar Kadıköy karpuzuyla. Vazgeçmesinler mi buralardan?
Konaklasınlar, organik ürünleri de bagajlarına koyup İstanbul'a devam etsinler.
Bu pazar köy meydanında festivali var ama çiftçi mutsuz.
Üretici ürettiği ürünün karşılığını alamadığı zaman problem başlıyor, üretimden vazgeçiyor.
Bu lezzetli, özellikli karpuzun kilosu tarlada otuz kuruş. Üretici ile tüketici direkt buluşsun, arada aracı olmasın diye çiftçi ile belediye el ele verdi. Silivri merkeze köy pazarı inşa ediliyor. Eylül ayında açılacak. Vatandaş doğal ürüne ucuza ulaşacak. Çiftçi de vatandaş da mutlu olacak.
Kadıköy birinciyiz karpuzda. Festivalinde birinci.